Bir salı günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, piyasalar ne yapıyor? Altcoin'ler hareketlendi ama özellikle son iki gün Bitcoin 70 bin ile 72 bin arasında zikzak çizince doğal olarak altcoin'lerin de kafası karıştı ama altcoin'ler hala güzel hareket etmeye devam ediyor. Dolar endeksi özellikle 102.7 bandında bir desteğimiz olduğunu söylemiştik. Buralardan bir tepki yemesi gayet doğal. Altına bakıyoruz. 2181, bakalım şu 2200 dolar bandını aşarsa dediğimiz hedef 2300-2400'e gelecek. Bu hedefi de zaten 1600 dolardayken söylemiştik. Bitcoin an itibariyle 72.000. Bakalım orada bir nerede direnç oluşturdu? Altcoin rallisinin sinyalleri devam ediyor. Bunu hatırlarsanız Şubat ayında altcoin rallisinin startını vermiştik. Başta Ethereum bazlı olmak üzere bütün sinyaller pozitif devam ediyor. Düzeltmeler olabilir mi? Elbette olacak ama bu piyasalara düşüp kaçma zaman değil. Pardon, piyasalara küsüp kaçma zaman değil. Şimdi şöyle bir majör endekslerimize de baktığımızda küresel finansta S&P, Nasdaq ve diğerleri kafalar bir karışmış durumda. Yani ne alıcı güçlü bir şekilde ne de satıcılı bir haftaya başlangıç yaptık. Bakalım. Özellikle şu dolar endeksi bunun sinyalini verecek. Evet, şu anda da tam dolar endeksinin desteğindeyiz. Yani bakın buradan bir toparlama süreci yapmış. Buranın üzerinde kalmış. Özellikle 102 bandının, 102.7 bandının aşağı kırılması bizler için özellikle altcoin'de, bitcoin'de, altında olanlar için pozitif, gümüşte dahil ve diğerleri pozitif bir tablo. Nereye kadar bir geri çekilme bekliyorum? Özellikle Nisan ve Mayıs ayına doğru 100 bandını deneyecektir ve 100'ün aşağısına doğru bir kapanış yapma sürecine giden bir dolar endeksi göreceğiz. Özellikle Mayıs'taki faiz indirimleri çerçevesinde. Şimdi altında demiştik ki bakın kırılım geldi. Öncelikle RSI'de ilk kırılım geldi demiştik. Sonra yönün yukarı çıkacağını ve 2000 kaç burası, şöyle tablomuzu da biraz aşağı indirelim. Aşağı yukarı kaç? 2198 bandı. Yani 2200 diyelim, düz olsun. Buralar bir hedef. Oralardan red yediğini görüyoruz. RSI yani buralarda bir zikzak çizmesi bizim için altın için daha iyi. Neden? RSI'nin de birazcık yer açar mı? Bir bakalım. Evet, RSI'nin de biraz yer açar. Yani şöyle söyleyeyim, 2100 bandını kaybetmediği sürece altında bir panik yok. Altında yön yukarı. 2024 yılı altın yılı olacağı demiştik hatırlarsanız 2020'deki bütün videolarımızda o günler geldi çattı ve Ulaş Hoca'nın da buradaki bakın bütün düşüşleri ve yükselişleri söyledik. Burada da dedik bir zikzak çizecek, yine yön bura. Bakın ikili dipte buralardan sizleri sokmuştuk. Buradan daha fazla aşağı Bir dip beklemeyin. Bitcoin'de de 16 bin. Neden dedik? Sınırsız bir para basımı vardı. Dünya devletleri hepsi birbirleriyle yarışa girdi. Olan kim oldu? Sizlere, bizlere alnımızın teriyle kazandığımız maaşlarımız, ücretlerimiz, birikimlerimiz bu para basımı çerçevesinde eridi gitti. O çerçevede altın burada mı kalacaktı? Değil. Bitcoin 16 binlerde mi sürünecekti? Değil. Evet. Şimdi buradan neye geçelim? Bitcoin'e geçelim ve altcoin sinyalleri, altcoin rallisinin sert sinyalleri devam edecek mi? Onlarla devam edeceğiz. Evet, şöyle bir tablomuz var. Şimdi buranın da üzerindeyiz. Artık 70 binin üzerindeyiz. Gördüğüm kadarıyla 72.800'lerde bir ara range'imiz var. Bunu bir 4 saatten bir açayım. Range'imizi net bir şekilde görmek istiyorum. Evet, burası bak. Range'imiz burası. 72.800. 72.800. Hocam burayı kırsın mı kırmasın? Kırmasın. <laughs> Çünkü Bitcoin zaten uzun vadede gideceği yer belli. Önemli olan şu altlara biraz daha kan gelmesi. Buralarda yatayda özellikle aşağımızda neresi var? 70 binler var. Tepemizde 72.800-900 bantlar var. Hatta düz diyelim 73 bantlar var. Buralarda birazcık zikzak çizsin. Hem RSI'ni dindirir günlük tabloda. Hem de haftalıkta dindirir. Bu da ne olur? Altcoin'lerin işine gelir. Buradan rally başlar. Zaten başladı. Şubat ayında söyledik. Rally başlıyor. Bütün sinyaller geldi. Peki altcoin rallisini tetikleyen etkenler neler? Sinyaller neler? Bunlara gelin hep beraber bir bakalım. Öncelikle şu Bitcoin dominansesi nereye kadar yükselmiş ona bir bakalım. Hedefimize geldi mi? Yok. Evet, yükseliş var. O yüzden altcoin'ler o kadar sert hareket etmiyor. Hedefimiz neresi? Maksimum hedef ben özellikle 2024 yılı için 57 bandını düşünüyorum. Buranın kırıldığında, özellikle 55 bandının kırıldığında dominansiyanın 57 bandına kadar gidip oradan artık altcoin rallisinin daha da hızlanması, bakın başlaması değil, daha da hızlanmasının önünü açacaktır. Diyeceklerim bunlar. Yani aşağı yukarı buraları görür 2024 yılı ama buradan sonra özellikle bu hangi tarihe gelir? Tahmini Nisan ayına doğru bir yükseliş olur. Altcoin'ler o kadar sert çıkmaz ama altcoin'de güzel sinyaller var demiştik. Bunlardan başlangıcı hangisi? Ethereum'un Bitcoin paritesi. Yani bunun sinyalini de söyledik. Ama özellikle şu 6000 bandı, Ethereum'un Bitcoin paritesinin 6000 bandının kırılmasıyla altcoin'ler, Ethereum daha da sert hareket edecektir. Şöyle söyleyeyim, Nisan'a kadar Ethereum portföyü daha hızlı hareket edebilir. Bu zaten tablo bunu gösteriyor. 6000 bandını kırar, ondan sonra yoluna devam eder. Peki ikinci verimiz nedir? Total 2.
Yani sinyallerin gelmesinin bir diğer nedeni de buydu. Hemen buradan haftalık tablomuzu açalım. İlk kez izleyenler var. Son durum ne? <clears throat> Buradan başlayabiliriz. Bakın burada bir W çekiyor, kırıyor, retest'idir. Bu olayı nereye benzetmiştik hatırlarsanız? Şuradaki. Bakın burada da bir W var. Kırıyor, retest ediyor. Sonra rally Ethereum bazında ve diğer altcoin'lere sıçrayarak sert bir şekilde milleti güzel zengin eden bir rally başlıyor. Tabi zamanında çıkanlara ya da tepede girmeyenler için. Diyeceklerimiz bunlar total ki ama bizleri altcoin'çiler, milyoner olmak isteyenleri, garibanların umudu, fakirlerin ekmek teknesi altcoin'ler için asıl senaryo, asıl veri Total 3 tablomuz. Total 3 de aynı Total 2'ye benziyor. Ne yaptı? W çekti, kırdı, retest etti ve özellikle şu 600 bin bandı kırıldıktan sonra yoluna sert bir şekilde. Peki neden bu kanıya vardı? Neden burada sinyallerin geldiğini söyledik? Bir önceki rally'de de durum aynı. Uzun bir W çekiyor, kırıyor, retest ediyor. Tabii şu süreçte insanlar bezdiriyor. Bitcoin hareket ederken altcoin'ler o sert hareketini yapamıyor ama özellikle kırıp retest ettikten sonra sert hareketleri yavaş yavaş ilk adımlarını atıyor ve en son zirveyi kırdıktan sonra da siz gelin görün altcoin'lerin halini. Şimdi bu sürecin yarısında mıyız? Yarısındayız. Yani tepeyi kırmamıza az kaldı. Rally başladı. Özellikle şu tarihten itibaren, Şubat tarihinden itibaren biz bu sinyallerin hepsini verdik. Artık gözünüz aydın demiştik. Rally başladı. Diyeceklerimiz bunlar. Kararlar sizin. Oyun planı tutar ya da tutmaz. Veriler bunu gösterir. Bizler sizlere verileri sunmakla mükellefiz. Geldik yorumlar kısmına. Yorumlar kısmına da bir bakalım. Evet, Burger demiş, CRV demiş, EOS Coin demiş, SRM var Mustafa Akgün hocamdan, Mert Hoca var, Sezgin Topal CRV demiş tabi, Muskar var. Pepe bayram indirimi dediniz hocam 65'lerde girmeyen 900'lerde girilir mi diye. Evet, Cuma Hoca, bakın Cuma Hoca da bizim Telegram grubunda 65 bandında güzel bir bayram indirimi yapmış. Giriyorsanız girin dedik. Girenler çok güzel. Yani 15 katına yakın, 15 katından da fazla güzel bir kar etti. Artık kar analizi yapmak sizlere kalmış. Nereden çıkalım, nereden kar analizi yapalım, o sizin portföyünüze, o sizin yatırdığınız para miktarıyla alakalıdır. Evet. Emeklerine sağlık Piro Ulaş Baba. Evet, Hüseyin Hocam yazmış. Piro mu? Piro diye bir coin var mı? Bilmiyorum. <laughs> Ankara, geçen birisi selam yazmıştı. Ben de SLM coin var mı diye merak ettim, baktım. Ankara ve Komp demiş Şeyma Hanım. Bakın bu Kim sormuştu bunu? Pepe'yi Şeyma Hanım sormuştu. Orada demiştim. Cuma Hoca da iyi yakalamış orayı. Yani Pepe'yi 65 bandına bayram indirimi buradan girmeyeceksin de nereden gireceksin? Sıfırlandığından mı gireceksin demiştik. Evet. GTZ, JUP, Beta. Çok fazla coin istekleri var. Evet. Gala ne yapar sizce? Evet. Bunların aşağı yukarı çoğunu cevapladım. Es geçtim. Şeyler olursa da hepinizden özür diliyoruz. Evet. Burger'le bir başlayalım. Son durum ne Burger'de? Hızlıca inceleyeceğiz sonra yorumumuza. Evet, Burger'de tablo güzel. Ne diyeyim yani. Hocam baktınız bütün coinlere son bir aydır güzel. Bak bakalım bir aydır hepsi ne yapmış? Güzel güzel yükselmiş mi? Yükselmiş. Şimdi Burger'de tablo ne? Tablo pozitif mi? Yani bana göre pozitif. Bu bandın üzerinde 83-84 bandın üzerinde kalıcı olduğu takdirde ve vermediği takdirde bana göre tablo pozitif. Hocam görmüyorsunuz mu? 85 bandı. Bu kırdı anlamına gelmez. Bak burada da iğneler var. Kıramıyor, aşağı atıyor. Şimdi 85 bandı üzerinde kapanış olursa teknik ne der bize? Evet, tablo pozitif. Ara sayında da güzel bir indirim yapmış. Yoluna devam ediyor. Burada da bir W görüyorsun. Yani W nerede diyenlere kısaca gösterelim. Şöyle bir W'miz var. W nerede? Aşağı yukarı bizleri şu bantlara doğru 1.2 1.4 bandına doğru götürür. Bir de tabii şurada bir çanak büyük bir çanak burada oluşur yani. Ama burada güzel bir W olayı ama çanak buradan oluşur. Yani 92 bandı da kilit rol oynayan dirençlerimizden bir tanesi. Diyeceklerim bunlar. Evet. Yorumlara geçeceğimize farklı yerler. CRV, evet CRV. Kurvi miydi bu? Neydi bilmiyorum. Honda arabasının markası aklıma geliyor. Bak burada W çekmiş arkadaşım. Dedik bunu bak. W çekmiş. Önemli olan bir range'i kalmış. 85 bandı. Buna da dedik çok tablo güzel. Hocam güzel dediniz bir aydır. Bak bu da güzel yükselmiş. 85 bandı kilit rolü. Aslında şöyle söyleyeyim. 78 bandını vermediği sürece ben bunda pozitif. Arasa yani yavaş yavaş şişmalarına doğru gidiyor. Yani bu coin yükselmesinin hangisi? Hepsi daha nereden nereye gelmişler. Evet. 8 bandından gelmiş. 7 bandından gelmiş. 0. Kaça kadar düşmüş? 0.4. Alıyor mu demişler. Yok almıyoruz demişler. Alıyor mu? Yok almıyor. Alın size CRV. Tablo pozitif. W'yi çekmiş. Yoluna devam etmesi lazım ama dediğim gibi şu range'i de alırsa güzel bir çanağımız oluşur. Ondan sonra yoluna devam eder. Burada W, evet W çekmiş ama dediğim gibi buradaki büyük formasyon daha baskın olur. Bu da 86 bandının üzerindeki kapanışlarla yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. EOS. Evet, nadir incelediğim coinlerden bir tanesi. Bakalım.
Hoca USDT paritesini yazamıyor, coin inceliyor diyenler çıkacaktır. Evet, bir düzeltme sürecine girmiş. Bunu görüyoruz. Buranın üzerinde 1.2'nin üzerinde kapanışlar yapması lazım. Kapanış yaparsa bunda da pozitif olurum. Buralardan girelim mi çıkalım mı? Bilemiyorum. Buranın üzerinde bir kapanış yapması lazım. 1.3, 1.3. RSI güzel indirim yapmış. RSI'ni indirmiş. Ama dediğim gibi şu 1.3 üzerinde kapanış yaparsa şuradaki çanağı göstermeye gerek var mı? Belki kulp da yapmaz. Neden? Solunda bir kulp var. Kulp da yapmasa şuradaki çanağın derinliği bizi çok güzel noktalara götürür. Evet, tam nereden nereye gelmiş yani. Evet, kaç? 14 bandından 15 bandından gelmiş 0 nokta küsür sentlere, buradan almamışız. Yarım sentlere. Evet. Diyeceğim bu. Bunun dışında herhangi bir şey diyemem. Şöyle SRM demiş. SRM'ye bir bakalım. Ya serum yani buna diyecek bir şey yok serumda. Hacimsiz. Bunun başka bir borsada var mı? Yok. Ben istemiyorum, bakalım. Ha, tamam, buradan bir bakalım. Şurada bir ara range'imiz var. Geçmişten gelen range'imiz. Bak burada takılmış. Şimdi düşüşler. Evet, burada da ara bir desteğimiz var. <coughs> Üzerinde de bir. Birinci hamle 86 bandını alması lazım. İkinci hamle bir bandını alırsa, yani 0.1 sent alırsa burada güzel bir www.com. Hoca W'dan başka bir şey. Ne yapalım? W'yu gösteriyor. Neyi gösteriyorsa biz de onu çiziyoruz yani. <laughs> Evet. Tablo hoş mu? Hoş. Arası hala şişme alanında değil. Bu da game over yaptı. En dibinde kırdı. En dibinde kırdı. Ta nerelerden şimdi? Serum neredesin? Tepe nerede? Ya neyse 10 dolar mı? Kaçtan nereye kadar düşmüş? Yani ufak yükselişler, sert hareketler yapmasın da kim yapsın? Ankara'ya gidelim hadi Şeyma Hanım. Ankara'ya bir bakalım. Bu yaz inşallah bir Ankara'ya uğrayacağım. Yazın geldiğimizde Haziran'da. Bakalım vakit olursa. Şimdi Ankara dirençli 56, 56, 57 bandı. 57 bandını alırsan Yükseliş kaldığım yerden devam eder diyor. Açık ve net. Ama burayı kıracak mı? Asıl mesele bu. İkili range bak. İkili range'ler beni her zaman için korkutur. Arasayı yani yavaş yavaş şişmalandı gidiyor. Dediğim gibi şu bant 57 56 bant, yani şu 57'nin üzerinde kalsın. Burada W dersiniz, çanak dersiniz. Ne derseniz deyin. Diyeceğim o. Burada bir hamle yapar mıydım? Yok. Ya burayı kırar, buradan alır, aşağısına stop koyardım. Ya da buraya gelen süreçte kar satış yapardım. Tercih sizin. Jup'a bir bakalım. Jup, jup, juplamış. Yani jup, juplamış. Ha, burada deriz en fazla. Yani iğneden baz alırsın. Bir şey diyebilir misiniz? Yok, yeni bir proje. Desteği, direnci kendisi. Yani burayı almış. Burayı aldıktan sonra 80 bandına doğru, pardon 87 bandına doğru bir hareket yapıyor. Arasa'ya daha gidecek yolu var. Çok fazla alıcı bir konuma gelmemiş. Yeni projelerde ne diyebiliriz? Hiçbir şey diyemeyiz. Yani yeni bir şey olduğu için kendi desteğini, kendi direncini bize kendisi gösterecek. Evet, buradaki tablo daha net. Diyeceklerim bunlar. Binance'den baktığımızda da o. Şöyle bir bakalım. Hok'a bir bakalım mı? Hok'ta durum ne? Hok'a bir bakalım. Tabii Hok'a geçen de baktık da şu hareketli bir coin. Evet, tablo pozitife dönmüş mü? Dönecek mi? 1.55 üzerinde kalırsa tablo bununla pozitif. Arasında zikzaklar çiziyor. Ama bir türlü şu 55 bandının üzerinde <clears throat> gün kapatamıyor. Kapatırsa tablo bunda pozitif olur. Pepe'ye bir daha bir bakalım. Pepe'de son durum ne? Pepe'de dediğim gibi buranın bir türlü üzerinde kalıcı olamıyor. 960 bandı üzerinde yani bir girmesi lazım. Bakın. Hoca ne zaman demiş Pepe'yi? Gir, Şeyma Hanım sordu. 62, 63, 60 bedava dedik. Bedava. Burayı da kırdıktan sonra gidiyorum dedik. 87. Hocam kar aldınız mı, sattınız mı, sattığınızda pişman mısın? Sattım. Buradan da sattım. Buradan da sattım. Yukarıdan da sattım. Ama hala elimde Pepe var. Diyeceklerim bunlar. BSW ile videoyu bitirelim. Fazla uzatmak da istemiyorum. BSW'de şu 1.66 bandını bir türlü kıramıyor. Kırarsa bunda özellikle şu ikili range'ler hep beni korkutur demiştim. O 17 band. 17 band üzerinde gün kapanışı yaparsa Pepe demiştim. BSW'nin daha gidecek yolu var. BSW'yi hatırlarsanız 0.660 bandına 0.0660 bandında söylemiştik. Güzel bir kar verdi. Hala vermeye devam edecek mi? Edecek. Bu fiyatlar uygun demiştik hatırlarsanız. Ama buranın üzerinde de kalan bir BSW daha da hızlı bir hareket yoluna seçecektir diye düşünüyorum. Tabii piyasalar, Bitcoin amca ve piyasalar izin verdiği sürece bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.